İkarus, Girit adasında ünlü bir mucit olan babası Daidalos ile birlikte yaşar. Daidalos kralın birçok sırrını biliyordur. Daidalos'un sırlarını birine anlatmasından endişe eden kral, oğluyla birlikte onu bir labirente kapatır. Ancak Daidalos bir mucittir. Kuşların tüylerini balmumuyla yapıştırarak kendisi ve oğlu için kanatlar yapar. Bu kanatlarla uçacaklar ve özgürlüklerine kavuşacaklardır. Daidalos, uçmadan önce oğluna çok yüksekten uçarsa güneşin balmumunu eriteceğini, çok alçaktan uçarsa ise denizden gelen nemin kanatlarını ağırlaştıracağını söyler. İlk başta her şey yolunda giderken İkarus, özgürlük duygusunun büyüsüne kapılarak babasının uyarılarını unutur. Güneşe doğru yükselmeye başlar. Güneşin sıcaklığı balmumunu eritir ve kanatları parçalanır. İkarus, denize düşerek hayatını kaybeder. Hırslarımız ve özgürlük tutkumuz bazen bize pahalıya mal olabilir. Peki sen olsaydın, İkarus gibi yükselme riskini alır mıydın yoksa güvenli bir uçuş mu seçerdin?